Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çocukluğumuzdan yetişkinliğimize kadar izlediğimiz unutulmaz çizgi dizilerin introlarını ve bu dizilerin kısa hikayelerini anlatacağım. Kimi zaman heyecanlandıran, kimi zaman hüzünlendiren ama hep ağzımıza takılan o introlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. İlk sırada Adventure Time var. Bu dizi Finn ve Jack'in maceralarını anlatıyor. Finn insan bir kahraman, Jack ise sihirli güçlere sahip bir köpek. İkili Şeker Krallığı'nda yaşayan Prenses Ciklet'i ve diğer karakterleri korurken birbirinden tuhaf ve eğlenceli maceralara atılıyor. Dizi sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de derin temalar barındırıyor. Özellikle karakterlerin gelişimi ve hikayenin derinliği ise dikkat çekiyor. Introsu ise tam bir enerji bombası.
Adventure time, come on, grab your friends.
Diye başlayan şarkı hemen kulağımıza yapışıyor ve bizi maceraya davet ediyor. Bu intro dizinin renkli ve enerjik dünyasını mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Ayrıca intro sırasında gösterilen görüntüler dizinin fantastik evrenine dair ipuçları veriyor. Sırada Steven Universe var. Bu dizi yarı insan, yarı kristal olan Steven'ın hikayesini anlatıyor. Steven kristal taşlarla birlikte dünyayı korurken kendi güçlerini keşfediyor ve ailesinin geçmişiyle yüzleşiyor. Dizi sevgi, dostluk ve kimlik gibi temaları işliyor. Özellikle karakterlerin duygusal derinliği ve hikayenin dokunaklı anları ile izleyiciyi etkiliyor.
We are the crystal gems. We'll always save the day.
Diye başlayan ve Steven'ın saf enerjisini yansıtan bir şarkı. Hem huzurlu hem de motive edici bir melodiye sahip. Bu intro dizinin sıcak ve samimi havasını mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Ayrıca intro sırasında gösterilen karakterlerin pozları onların kişiliklerine dair ipuçları veriyor. üç. Samurai Jack. Samurai Jack bir samurayın zamanda yolculuk yaparak kötücül Aku'dan kurtulmaya çalıştığı bir dizi. Jack modern dünyada kendini bulur ve Aku'yu durdurmak için savaşır. Dizi epik bir anlatıma sahip ve görsel olarak oldukça etkileyici. Özellikle dövüş sahneleri ve atmosferik anlatımıyla dikkat çekiyor. Introsu
Long ago in a distant land.
Gotta get back, back to the past, Samurai Jack.
diye başlayan ve Jack'in hikayesini özetleyen bir anlatımla başlar. Bu intro izleyiciyi hemen hikayenin içine çeker ve dizinin epik havasını mükemmel bir şekilde yansıtır. Ayrıca intro sırasında gösterilen görüntüler Jack'in yolculuğuna dair ipuçları veriyor. dört. Over the Garden Wall. Over the Garden Wall karanlık ve büyüleyici bir hikayeye sahip. World ve Greg adında iki kardeş bilinmeyen bir ormanda kaybolur ve eve dönmeye çalışırken tuhaf karakterlerle karşılaşır. Dizi hem komik hem de hüzünlü anlar barındırır. Özellikle atmosferik anlatımı ve karakterlerin gelişimiyle dikkat çeker. Introsu
Led through the mist by the milk light of moon.
Diye başlayan ve gizemli bir hava yaratan bir şarkı. Bu intro dizinin atmosferini mükemmel bir şekilde yansıtıyor ve izleyiciyi hemen içine çekiyor. Ayrıca intro sırasında gösterilen görüntüler dizinin büyüleyici dünyasına dair ipuçları veriyor. beş. Cowboy Bebop. Cowboy Bebop uzayda geçen bir neo-noir serisi. Spike Spiegel ve ekibi uzayda kovalamacalar yaşarken geçmişlerinden kaçmaya çalışır. Dizi caz müzik ve etkileyici görsellerle dolu. Özellikle karakterlerin karmaşık geçmişleri ve hikayenin derinliğiyle dikkat çekiyor. Introsu Tank adlı enstrümantal bir parça.
I think it's time we blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay.
Bu jazz tarzındaki müzik dizinin havasını mükemmel bir şekilde yansıtıyor ve izleyiciyi hemen içine çekiyor. Bu intro dizinin stilini ve ruhunu mükemmel bir şekilde temsil ediyor. Ayrıca intro sırasında gösterilen görüntüler karakterlerin kişiliklerine dair ipuçları veriyor. altı. Attack on Titan. Attack on Titan devasa titanlara karşı insanlığın verdiği mücadeleyi anlatıyor. Eren Yeager ve arkadaşları duvarların ardında yaşarken titanların saldırılarına karşı savaşır. Dizi yoğun bir aksiyon ve dram içerir. Özellikle karakterlerin gelişimi ve hikayenin beklenmedik dönüşleriyle dikkat çeker. Introsu diye başlayan ve oldukça epik bir şarkı. Bu intro dizinin yoğun ve dramatik havasını mükemmel bir şekilde yansıtıyor ve izleyiciyi hemen içine çekiyor. Ayrıca intro sırasında gösterilen görüntüler dizinin aksiyon dolu dünyasına dair ipuçları veriyor. yedi. Teen Titans. Teen Titans genç süper kahramanların maceralarını anlatıyor. Robin, Starfire, Raven, Cyborg ve Beast Boy kötülükle savaşırken bir yandan da gençlik sorunlarıyla uğraşıyorlar. Dizi hem komik hem de dramatik anlar barındırır. Özellikle karakterlerin dinamikleri ve hikayenin eğlenceli anlarıyla dikkat çekiyor. Introsu
When there's trouble, you know who to call. Teen Titans!
diye başlayan ve oldukça enerjik bir şarkı. Bu intro dizinin eğlenceli ve hareketli havasını yansıtıyor ve izleyiciyi hemen içine çekiyor. Ayrıca intro sırasında karakterlerin özel güçlerini hatırlamamıza yardımcı oluyor. sekiz. Scooby-Doo. Scooby-Doo hepimizin çocukluğundan bildiği bir klasik. Scooby ve ekibinin başrolde olduğu bu dizi bir grup gencin gizemleri çözmeye çalıştığı maceraları anlatıyor. Dizi hem komik hem de gizemli anlar barındırıyor. Özellikle karakterlerin eğlenceli diyalogları ve hikayenin beklenmedik sonlarıyla dikkat çekiyor. Introsu Diye başlayan ve hemen ağza takılan bir şarkı. Bu intro dizinin eğlenceli ve gizemli havasını yansıtıyor ve izleyiciyi hemen içine çekiyor. Ayrıca intro sırasında gösterilen görüntüler karakterlerin maceralarını Ayrıca intro sırasında gösterilen görüntüler karakterlerin maceralarına dair ipuçları veriyor. dokuz. Pembe Panter. Pembe Panter sessiz ve şık bir panterin komik maceralarını anlatıyor. Dizi genellikle diyalogsuz ve görsel mizah üzerine kurulu. Özellikle karakterin zarif hareketleri ve komik durumları ile dikkat çekiyor. Introsu Henry Mancini'nin bestelediği ve hemen tanınan o meşhur melodi. Bu parça dizinin hafif ve eğlenceli havasını mükemmel bir şekilde yansıtıyor ve izleyiciyi hemen içine çekiyor. Ayrıca intro sırasında gösterilen görüntüler karakterin komik maceralarına dair ipucu veriyor. Son olarak Tutenstein var. Bu dizi antik Mısır'dan gelen bir firavun çocuğunun modern dünyadaki maceralarını anlatıyor. Dizi hem eğlenceli hem de eğitici anlar barındırıyor. Özellikle karakterlerin komik diyalogları ve hikayenin eğlenceli anlarıyla dikkat çekiyor. Introsu diye başlayan ve oldukça eğlenceli bir şarkı. Bu intro dizinin komik ve macera dolu havasını yansıtıyor ve izleyiciyi hemen içine çekiyor. Ayrıca intro sırasında gösterilen görüntüler Mısır tarihinde baş karakterin başından geçen olayı anlatıyor ve bu anlatımda nasıl mumyalandığını gösteriyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu unutulmaz çizgi dizilerin introlarını ve kısa hikayelerini anlattık. Hangisi sizin favorinizdi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.